Çocukluk anılarınızı canlandıracak, kahvaltı sofralarının yıldızı olacak, hem göze hem damağa hitap eden o eşsiz lezzeti hazırlamaya hazır olun. Bu tarifin tüm detayları, lezzet sırları, besin değerleri ve önemli sağlık uyarıları videonun açıklama kısmında sizleri bekliyor. Mutfağımızın bu özel yolculuğunda ilk adımımız mayanı uyandırmakla başlıyor. Yoğurma kabımıza birer su bardağı ılık süt ve ılık suyu alalım. Sütün ve suyun ılık olması maya hücrelerinin en verimli şekilde aktive olmasını sağlar, bu da hamurunuzun pamuk gibi kabarmasının ilk sırrıdır. Üzerine bir paket instant maya ve 3 yemek kaşığı toz şeker ekliyoruz. Şeker, mayanın besin kaynağıdır, onun hızla çoğalmasına ve karbondioksit gazı üreterek hamuru kabartmasına yardımcı olur. Karışıma 3 yemek kaşığı yoğurt, 1 yumurta akı, sarısını üzeri için ayırın ve yarım su bardağı sıvı yağ ekleyelim. Yoğurt, hamura hem ekstra nem hem de fermente lezzet katarken yumurta akı dokunun daha elastik olmasını sağlar. Son olarak bir tatlı kaşığı tuzu da ekleyip maya aktifleşene kadar güzelce karıştıralım. Şimdi sıra geldi unumuza. Unu eklemeden önce elemek, içine hava katmanızı ve böylece poğaçaların daha pofuduk olmasını sağlar. Yaklaşık 5 su bardağı unu kontrollü bir şekilde ekleyerek yumuşak, ele yapışmayan bir hamur yoğuralım. Un miktarını markadan markaya değişebileceği için lütfen azar azar eklemeyi unutmayın. Hamurumuz kıvam alınca onu iki eşit parçaya bölelim. Bir kısmına 2 yemek kaşığı kakao ekleyerek yeniden yoğuralım. Kakaoyu hamur tamamen kıvam almadan eklemek, kakaonun hamuru çok sertleştirmesini önler ve daha kolay homojen bir renk elde etmenizi sağlar. Sade ve kakaolu hamurlarımızı ayrı ayrı 30 dakika kadar mayalanmaya bırakalım. Mayalanan hamurlarımızı her birinden 12'şer adet olmak üzere küçük bezeler haline getirelim. Bezeleri 4 eşit parçaya bölüp her birini 3'e bölmek eşit bezeler elde etmenizi kolaylaştırır. Sade bezeleri kakaolulardan biraz daha büyük hazırlamak sarmalama aşamasında size kolaylık sağlayacaktır. Şimdi sihirli dokunuşlara geçelim. Sade bezeyi parmak uçlarımızla hafifçe açıp ortasına kakaolu bezeyi yerleştirin ve kenarlarını toparlayarak kapatın. Hafifçe bastırdıktan sonra merdane yardımıyla yuvarlak bir şekilde açın. Açtığınız hamurun bir yüzeyine keskin bir bıçakla alta geçmeyecek şekilde çizikler atın. Bu çizikler poğaçanıza o karakteristik zebra görüntüsünü verecek. Çizikli tarafı içe gelecek şekilde hamuru rulo yapın ve sağa sola nazikçe çevirerek kendi etrafında dolayın. Şekillendirdiğimiz poğaçaları yağlı kağıt serili tepsiye dizip 30 dakika daha tepsi mayasına bırakıyoruz. Bu ikinci mayalanma poğaçaların fırında adeta bulut gibi kabarmasını sağlar.
Üzerlerine ayırdığımız yumurta sarısı, biraz sıvı yağ ve süt karışımından sürerek isteğe bağlı susam serpelim. Bu karışım poğaçalarınıza parlak ve altın rengi bir görünüm kazandıracak. Önceden ısıtılmış 200 derece alt üst ayar fırında üzerleri nar gibi kızarana kadar pişirelim. Mis kokulu zebra poğaçalarınız hazır. Bu eşsiz lezzeti denerken bazı noktalara dikkat etmeliyiz. Poğaçalarımız özellikle beyaz un ve şeker içeriği nedeniyle yüksek karbonhidratlıdır. Diyabet hastalarının veya kan şekeri kontrolü yapanların porsiyon kontrolüne dikkat etmesi, hatta mümkünse tam buğday unu ve hurma özü gibi alternatif tatlandırıcılar kullanmayı düşünmesi önemlidir. Süt ve yoğurt içerdiği için laktoz intoleransı olanlar laktozsuz ürünler tercih edebilir. Yumurta ve susam alerjisi olan bireylerin bu malzemeleri kullanmaktan kaçınması ya da alerjen içermeyen alternatiflerle ikame etmesi gerekir. Tuz oranı genel popülasyon için uygun olsa da sodyum kısıtlaması olan kişiler tarifteki tuz miktarını kendi diyetlerine göre ayarlamalıdır. Bu lezzeti denerseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lezzet Pusulası'nda yeni duraklarda görüşmek üzere, afiyetle kalın.